Herkese merhaba. Güneş Çiftliği'ne hoş geldiniz. Gülizar ineğimiz doğum yaptı. Bir gün sonrası şimdi. Hem buzağa bakarız, annesine bakarız. Ondan önce de böyle bir giriş yapmak istedik sizinle. Hadi bakalım şimdi ahıra gidelim, buzağımıza bakalım. Gülizar doğum yaptığı için ahırda yerleri değiştiriyoruz. Ay. Heh. Of, Kınalı bayağı huysuzluk yaptın ya.
Vallahi ya.
Ahırda yerleri değiştiriyoruz. Gülizar'la bebeğini yan yana bağlayacağız. Şirin de bebeklerinden ayrılmadığı için böyle ortalık biraz karıştı. <laughs> Çarşı karıştı. Sen de mi buradan bağırıyorsun bize? Size yer yapıyoruz. Annenle ayrılma diye. <laughs> Çok sevimli. Ama çok çakma bir buzağı ya. Değil mi?
Lan çekil.
<laughs> Ne? <laughs> Kınalı yol vermiyor.
<clears throat> Çekil.
Haraç istiyor senden.
Ha? Hadi geç vereceğim hadi.
Haraç istiyor senden. <laughs> Arpa. Bir kova arpa. Şimdi Şirin'i buraya alacak. Ondan sonra Şirin'in bebekleri. Sonra Gülizar'la bebeğini koyacağız ileriye. En ufakları da ileri doğru kaydırdım. Tamamdır. Şuradan çekeyim. Oo, teli de yamulttu öbür taraftan.
Çekil. Hayır çıkmayacaksın.
Tamam Şirin. Sakin ol.
Ne olacak babam?
Hı? Bebeğini de şimdi alacak. Düzeltecek.
Anam nerede benim ha?
<laughs> Çocuğumu yanıma getirin.
<coughs> Bunların hepsini kaydıracak mısın?
Hepsini kaydırmayacağız. İkisini bu tarafa kaydıracağız. En sondakileri de ileri doğru kaydıracağız. Dur altın kızla babanı çekeyim.
Söyle anneciğim.
Göstertebilir miyim onu?
Yok anneciğim, olmaz.
Dur ayağıma basma, ayağıma basma.
<laughs> Bu şey ya, annesi gibi çok aşırı güçlü.
Arkadaşlar doğum yaparken ben yoktum çünkü uyuyakalmıştım.
Değil mi? Gece saat 3'te doğduğu için sen uyudun. <laughs> Gidiyor. <laughs> Babanı çekip götürüyor. Gel bebeğim gel, altın kız.
Ben de şeyi alayım mı? Şey var ya.
Neyi?
Oğlum siz ne ara güçlendiniz böyle?
Yok alamazsın, baban alamıyor. Sen nasıl alacaksın anneciğim? Hayır hayır hayır, kaçırırsın.
Kaçırırsam kaçar.
Ya normalde kaçsa bir şey olmaz ama kayabilir, kendini sakatlayabilir. Onun için babanın yapması daha doğru bu iş.
Ama lütfen.
Uhu, Şirin çıldırdı.
Lütfen. Vallahi ben rüyayı taşı yapabilirim.
Bir şey diyeceğim.
Ben onu yapıyorum.
Oraya taktığımız teli de buraya takarız.
Tamam takarız da.
Olur.
Şimdi ne yapacağız?
Onu da buraya kaydıracaksın. Tamam. Bir tane oradan açık olacak. Onları da kaydırdığımda bir tane de oradan açık olacak. Anneyle bebek yan yana olacak işte.
En sonunda olacak ya.
Annesiyle bebek ayrılmasın diye bu <laughs> zahmeti çekiyoruz. Biliyorsunuz hani daha öncesinden de biz anneyle bebeğin yan yana olmasından yanayız. Çünkü o onun evladı. O yüzden yan yana olsunlar diye böyle bir değişikliğe gittik.
Ben de şu an annemin yanındayım.
Evet değil mi anneciğim?
<laughs>
Bir tanem yavrum benim. Senden ayrı olsam ben üzülürüm. Onlar da yavrularından ayrılsa çok <coughs> üzülürler. O yüzden düzen yapıyoruz böyle. Evet. Şimdik Tufan'ı kaydıracağız.
Ali.
Belki Rima'ya dokunmayıp Narin'i kaydırırız. Daha az iş yapmış oluruz çünkü Rima'yı çözmek.
Bunu bu tarafa değil mi?
Evet, onu o tarafa.
Bu da yam yam ya. Oğlum bir çekil lan.
Bu çok güçlü ya.
Kafayı yani bir çek lan. Tosun başın nesin erkekler. Ha erkek misin sen?
<laughs> Adam mısın sen?
Ha?
Büyüyünce adam mı olacaksın sen?
Ha?
<laughs>
Dur.
Aa, beğenmedi seni, bak ne yapıyor. <laughs> Dişlerini gösteriyor bize.
Bu Gülizar'a çok benziyor.
Tamam durursan çözeceğim.
Dikkat et, üstüne atlamasın.
Anne bu Gülizar'a çok benziyor.
Yok be. Gülizar'ın yüzü siyah.
Şşş, duruyor bir de ya.
Lan dur lan.
Yok ya tosun beslemek.
Yok ya, biz yani bir tek Tufan. Onun haricinde tosun bizim işimiz değil.
Hı.
Kurban kesim kesinlikle bizim işimiz değil.
Ben alırım ben.
Yapmak isteyen yapsın, Allah bereket versin, çok versin. Biz yapmıyoruz.
Tamam.
Tamam şimdi hadi bakalım. Gel.
Yani benim de.
Gel.
Benim bir damatım olmasını istiyorum. Ben de dede olacağım.
Gel.
<laughs>
Oradan da gelebilecek mi?
Gelmen lazım.
Yavaş. Canı acıyacak. Çarşı karıştı çok fena.
Gel lan.
Dur şuradan ittirivereyim onu.
Gel.
Hadi yürü. Yürü.
Hadi Tufan. Tasmasından çekebilir misin acaba?
Gel. Tamam gel.
Ay bebekken ne güzel tasmasından her yere çekip götürüyorduk bunları.
Yürü. Yürü.
Böyle de değildi eskiden Sultan.
Şey getireyim ben, yem getireyim birazcık. İşlem tamam arkadaşlar. Hepsini yeni yerine yerleştirdik. En minik bebek. Gerçekten yani rüyadan birazcık daha küçük sadece. <laughs> Bizim rüya çok cılız ya.
Büyük.
<laughs> Aslında tahmin ettiğimiz kadar büyük olmadı bu tosun. Biz çok daha büyük bir tosun bekliyorduk. O kadar değil ama çünkü anne jersey ya birazcık ince oldu o yüzden. Yine de ama maşallahı var. Altın kızın doğduğu kadar doğdu. Aynen aynen. Altın kızın doğduğu kadar doğdu. Gülizar'ı da buraya aldık hemen bebeğinin yanına. Hasretlik çekmesinler. Hemen onun yanına Rima, onun yanına Narin ve en sona Tufimizi aldık. İnşallah öbür tosunun başına gelen gibi bir şey gelmez. Hiç sevmiyoruz en sonu ama yapacak da pek bir şey yok. Hallettik. Şimdi bebeği bir daha göstereyim size. Çok sevimli. Çok sevimlisin. Ama ne yalan söyleyeyim, jerseylerin yani orijinal safkan jerseylerin buzağları daha güzel oluyor. Çünkü bunun sürmesi yok. Makyajı yok. Hiçbir şeysi yok. <laughs> Ama yine de çok güzel tabii. Yaratılan her şey Rabbim çok güzel yaratmış. Hepsi çok güzel. Bizim Rüya da yeni bebeği tanımaya çalışıyor. <laughs> Böyle. Gülizar. Bak bebeğinden ayırmadık seni bir tane. Size Murat'ın hasıl denemelerini göstereceğim. Belki duymuşsunuzdur. Böyle bakliyat tohumlarından ya da işte ne diyorlar buna, yem tohumları diyeyim. Onların çimlendirilerek hayvan kaba yemi yapılma işlemi bu hasıl. Şimdi biz buğdaydan denedik. Daha doğrusu Murat denedi. Çok da güzel oldular. Şöyle göstereyim. Ama süreç çok uzun oldu. Yani yaklaşık bir 10 günde anca bu hale gelebilirler. Bilmiyorum normali bu şekilde mi? Bunlar buğday. Bunları tavuklara vereceğiz. Arpa olanını deneyeceğiz bir de. Sonrasında da bir düzenek kurup inekler için arpa hasılı üretmeyi düşünüyoruz. Silaja ve samanı ekstra ek olarak rasyonlarına katmak için. Yani kullananların çok verim aldığını söylediği bir şey. Biz de bir denemek istiyoruz, deneyimlemek istiyoruz. Küçük ölçekli bir şekilde başlayıp. Memnun kalırsak bunu Daha büyük bir şekilde tasarlamayı düşünüyoruz. Bakalım neler olacak. Bir deneyelim bakalım. Şunları bir iki gün daha büyüsünler. Tavuklara, ördeklere, kazlara bir verelim. Bakalım onlar beğenecekler mi? Biz de bilmiyoruz. Belki onlar da beğenmeyecekler. Bunlar buğday olduğu için bunları ineklere çok vermeyi düşünmedik. Direkt çim gibi çünkü bunlar. O yüzden bir tavuklara denetelim. Altını da bakayım gösterebilecek miyim? Bir saniye. Kaldırabilirsem eğer şöyle. Uy, şöyle köklenmiş. Bayağı da kalın. Şöyle bir şey. Keke benziyor aynı. Çok enteresan. Böyle yumuş yumuş bir şey. Bu sepetlerin altları delik. Normalde şu kenarlardan da suları taşıyor normal şartlarda. Çünkü eğer suları akmazsa çürüme yapıyormuş. Ama bunlarda herhangi bir çürüme olmadı. Zaten böyle birbirini keçe gibi tutuyorlar. Bir müddet sonra şöyle köklendiği zaman bu daha güzel çıktı. Hatta bunu göstereyim bir saniye. Şöyle. Çok da güzel tutuyorlar birbirlerini. Direkt böyle ineğin önüne atacaksın bunu. Her birine birer tane. Sabah akşam birer tane verilse yeter herhalde, bilmiyorum ama bir deneyelim bakalım ya. Bakalım nasıl olacak. Kendimiz deneyimlemek istiyoruz bu olayı. Ocağın ilk günleri böyle havayı çok güzel bulunca Bahar'ınızı da biraz dışarı çıkartalım dedik. Hem birazcık güneşlensin. Ne kızım o? Kont. Hav hav. Değil mi aşkım? Hav hav. Ay, ellerini de cebine sokuyormuş. Murat, Pamuk galiba oraya girdi.
Evet, çık dışarı.
Kovalasana onu. Pamuk gel buraya. Pamuk. Çıkmıyor Murat.
Çık dışarı. Gel.
Serseri.
Bak. Gel. Yürü.
Ölen tosunun etini köpekler için ayırdık. Dondurucuya koyduk. Eritip eritip onlara yediriyoruz.
Gel, Kont gel. Gel. Kont.
<laughs> O yüzden şimdi Murat onu veriyor. Onlara nasipmiş, onların rızkıymış diyelim. Bahar gel nenen bahçeden şeye gidelim, bahçeye gidelim. Gel tut elimi. Elimi tut benim. Hadi gel. Aferin benim kızıma. Gel bakalım. Hadi gidelim. Yürü bakalım. Tut elimi anneciğim. Gel anneciğim.
Size seranın içini de göstereyim. Çok fazla bir şey yapamadık. Şöyle aslında çok güzel ekmiştik. Şey olmuştu. Önce kınalı kaçtı. Burada ektiğimiz her şeyi yedi. Sonra kedi geldi, her şeyi böyle kazıtarak tuvaletini yapmak için hepsini sökmüş atmış. Derken sera bir randıman almadı. Var olan şeyler yine yeterli ama şöyle birazcık soğanlar var. Burada annemin gül fidanları var. Çelikleme yapmıştı bunları. Şunlar sanıyorum ki asma çelikleri. Şurada da marul fideleri falan var. Burada da maydanozları. <laughs> Gayet güzel gözüküyor. Ama ilkbaharda inşallah daha güzel şeyler ekeriz. Bir de zaten çok yıpranmış bir sera. Onarım gerekiyor. Onu da ilkbaharda yaparız diye düşünmüştük. Bakalım. Kızım çiçekleri gördün mü? Hadi cici yap çiçekleri anneciğim. <laughs> Çok seviyor ellerini cebine koyup durmayı. Küçük Junior Vildan. Efendim aşkım. Aa, ne varmış orada? Hadi babanı çağır. Baba de. Çağıracak mı babanı?
Bir gün sen alıp gidecek bize ha. Huyu kayadan Ayşe. İma gidiyorum ima.
Ne? Hayda. Arabanın içinden kedi çıktı. Nereden girmiş arabaya? Ay cam açık kalmış, camdan <laughs> girmiş. Allah'ım ya Rabbim. Her şey bir garip. Bahar. Benim güzel kızım. Altın saçlı kızım. Evet anneciğim, altın saçlı kızım benim. Aşkım benim.
Evet, bugün doğumun ikinci günü. Annesini artık emmeyi öğrendi. İnek bize kesinlikle sağdırmıyor. Çok kötü tekme atıyor. Yani <laughs> öldürecek bizi. Korkunç bir şey. Makineyi de taktırmıyor. Çok zorlandık gerçekten. Murat kuyruğundan kaldırdı falan. Anca o şekilde birazcık sağabildik. Yavrusunun emiyor oluşu çok iyi oldu. Eğer yavrusu da ememeseydi, yavrusunda da problem olsaydı zaten hani hiçbir şekilde yapamazdık herhalde, bu ineğe bakamazdık. Şu anda iyi gidiyor gibi. İnşallah bir aksilik çıkmaz. İlk dün yavrusunu da altına koymuyordu. Bugün biraz daha alıştı gibi. Öbür buzağları da bir denemek lazım Murat, biliyor musun? Onlardan da ondan bir tanesini en azından şey yapsak, hani memeyi sağmak zorunda kalmazdık, sütü temizlerdi.
Ona mı?
Çünkü meme temizlenmezse mastit de olabilir. Bu sefer bir de mastitiyle uğraş. Bir deneriz bakalım şeyi.
Bunları vurur ya.
Ya yavrusu orada ya, böyle o şekilde belki deneriz ya. Bir deneyeceğiz bakalım. Şimdilik iyi gidiyor gibi. İnşallah başka bir aksilik olmaz da bir sorun çıkmaz. Of, memeyi de bulamıyor baksana.
Neyse.
<laughs> Çok saftirik be bu. <laughs> Tabii bu manzaraya aşığız. Çok seviyoruz anne yavru birleşimlerini.
Baba. Yanı emiyor, alttan boşalıyor.
Evet, bak o da nasıl seviyor. Ha.
Tabii tabii şey ağlamadı.
<laughs>
Şimdi aldı mı?
Aldı aldı, emdi.
Az önce
Yok yok, emiyor şu an. Memeyi kavrayıp ağzına alıp ememiyor. Onu beceremiyor. Karnı aç ya galiba, onun için biraz daha iyi bu. <laughs> Zorla da olsa emecek herhalde annesini. Emmezse vay haline Gülizar. Ne yapacağız seninle bakalım. Vay bizim halimize gerçi, onun değil.
orası
Of, nasıl vuruyor.
vurmayı da biliyor.
Vurmayı da biliyor hakikaten. <laughs> Sen geleceksin onun hakkından. Hadi oğlum vur, patlat. Bizi altına sokmuyor. Deli bir annen var vallahi. Evet, operasyon tamamdır. Rüyayı da saldık altına. Şu an çok bir şey demiyor.
İyi.
Diyecektim ki <laughs> vazgeçti inek. Biraz da memeleri ödemli ya Murat. O yüzden de şey yapıyor, istemiyor. Neyse dur, ben onu şey yapacağım. Rüya bayağı temizler bütün memeleri. Öbüründen kalanları en azından. Oh! Rüya şanslısın he. Bu kaçıncı süt annesi? Dördüncü mü? <laughs> Üçüncü mü?
<laughs> 5 lira aldı.
<laughs> Bizim eve gelen buzağlar gerçekten çok şanslı.
Ödem söktürücü işte.
Ödem söktürücü. Bir şey diyeyim mi? Tosun arka memeyi de buldu. Onu da emiyor şu anda.
Oh. Lan dört meme de çok gelecek sana. <laughs> İshal olacak bu sefer. Sen misin emzirmeyen? Emzirmeyen ineklere çözüm. Değil mi Murat? <laughs> Murat da böyle rüyayı tutuyor şu an. İyi, tekme atmıyor en azından. O sıkıldı vallahi. İkisinden de sıkıldı.
Oradan olmaz. Gel.
<laughs>
Dur, düzelsin ondan sonra. Heh. Dur, hayır. Uyandı bunu. Öbür tarafa baksa.
Aynen. Dur bakalım. Yok bir şey, çok da bir şey demedi ya. Dur. Tekmem hazır. Sen benim misin değil misin? Of, çok pis tekme atıyor. Ya var ya bu hayvan çok felaket bir hayvan ya.
Tamam, dikkat edin.
İşte öbür taraftaki memenin, arka memeyi emzirmemiz lazım.
Gel. Gel yarısı oradayken belki şey yapmışsın. Gel buraya.
Ama. Miniklerimiz afiyetle sütlerini içerken biz de videonun sonuna yavaş yavaş gelmiş bulunmaktayız. Bu bölümümüz böyleydi. Eğer videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basarsanız, kanalımıza abone olursanız ve küçük de olsa bir yorum yaparsanız bizi çok mutlu etmiş olursunuz. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.